Evet kıymetli Kadıköy Sokak ailem, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli arkadaşlar, sizlerden küçük bir hype rica edeceğim. Eğer beğenirseniz çok memnun kalırım, mutlu olurum. Beğenmeseniz de canınız sağ olsun derim. Şimdi transfer sezonuyla geçen bir süreç içerisindeyiz. Ancak başka bilgiler de var. Hemen onlara değineyim. Filenin Sultanları finale yükseldi. Dünya Kadınlar Voleybol Şampiyonası yarı finalinde Türkiye Japonya'yı Çin Çin Japon Japon'u üç bir yendi ve finale yükseldi. Çok mutlu olduk çünkü <laughs> iki bir iken yirmi altı yirmi beş öndeyken kullandıkları o sert smaç dışarı çıktı da üç bir oldu ve bitti. E, finalde ezeli rakibimiz, ebedi düşmanımız, bölüm sonu canavarı İtalya ile karşılaşacağız. Allah yar ve yardımcımız olsun arkadaşlar. E, yani ilk kez finale yükselme başarısı gösteren Ay Yıldızlı milli takımımız inşallah e, kupayı da kazanır, şampiyon da olur diyoruz. Biz dualarımızı esirgemeyelim. Melisa Vargas'tan yirmi sekiz sayı diyor ama hepsi bizim için ayrı ayrı kıymetli. Onları da belirtelim arkadaşlar. Şimdi basketbolda da yine e, bir heyecan vardı biliyorsunuz. on iki dev adam da çeyrek finale yükseldi. Bu güzel başarıyı da verelim arkadaşlar. Eurobasket iki bin yirmi beşin son on altı tur maçında İsveç'i seksen beş yetmiş dokuz mağlup etti, adını çeyrek finale yazdırdı. Polonya Bosna Hersek müsabakasının galibiyle dokuz Eylül Salı günü karşılaşacak. Hakkımızda hayırlısı olsun ama sevindirici güzel gelişmeler. E, Fenerbahçe için sevindirici güzel gelişmelerden enteresan şeyler vardı. Onları da hangisinden başlayayım bilmiyorum ama valla bir yerden başlamam lazım ama nereden? Şimdi Aykut Kocaman'dan Saadettin Saran'a cevap diye başlayayım. Hızlı bir şekilde tek, yani bunları hızlı geçiyorum. En sonunda bir özetleyeceğim arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe'nin eski teknik direktörleri tek tek isimleri anılmaya başlandı. Aykut Kocaman birçok kişi tarafından anılmıştı ve başkan adayı Sadettin Saran tarafından bir teklif almıştı. Hani yönetimde yer al şöyle böyle diye. Teklifi reddettiğini söyledi. Hani ben dedi şampiyonluğum var, UEFA yarı finalim var, iki tane Türkiye Kupası var Fenerbahçe ile dedi. Ben düşünmüyorum, üç Temmuz'a rağmen ben Avrupa'da kı-, finalin kıyısından döndüm dedi. Not yardımcısı İsmail Kartal'dı. iki bin on iki bin on birde şampiyonken de yardımcısı İsmail Kartal'dı. Türkiye Kupası'nı iki kez kaldırırken de baş yardımcısı İsmail Kartal'dı. Bu ince nüansı da vereyim de. Fenerbahçe'nin verdiği görevden kaçmam diyor. Yani uzun lafın kısası Aykut Kocaman diyor ki arkadaş beni teknik direktör olarak düşünürseniz ben varım diyor.
Düşünmezseniz siz bilirsiniz diyor. Ama beni yanlış anlamayın. Hani daha yeni Jose Mourinho'dan çıkmış Fenerbahçe. Jose Mourinho'nun Türkiye şubesi Aykut Kocaman mantığında oradan çıkmak lazım. E şimdi bakıyorum. Sadettin Saran'ın da açıklamaları var. O da diyor ki Ali Koç'un teklifini kabul etmedim. Ali Koç evlenme teklif etmiş. O da demiş ki hayır demiş, ikimiz de evli barklı. Tabii işin şakasındayım. Ee, katıldığı programda açıklamalarda bulunuyor. Yapamazsak bırakacağız diyor. Aziz Yıldırım'dan randevu isteyeceğiz. Kısır bir döngünün içine girdik. Güç neredeyse bazı gazeteciler, yorumcular hep oradalar diyor. Ben sözlerimi hep tuttum. Mourinho'yu getirdiğini, anlaştığını söyledi. Aman dedim bak Mourinho'yu boş ver, Conte'yi getirelim dedim. Kabul etmedi diyor. Şunu da söyleyeyim. Conte de gelse aynısı olurdu. Bak. Yani Conte de getirseniz aynısı olurdu. Onu söyleyeyim. Ben çünkü Fenerbahçe'yi biliyorum. Yani yani bir şey demiyorum. Sonra şimdi Sadettin Saran diyor ki bahane üretmeyeceğiz. Aykut Kocaman, Volkan Demirel söylüyor. Tüzük değişikliği. Eylül ayında yapma dedim diyor. Ali Koç'un teklifini reddettim diyor. Ali Koç bana futbolun başına sen geç dedi diyor. Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Futbolun başına sen geç sözünü kabul etsen bence çok şey değişir. Şimdi ben şunu da söyleyeyim. üç tane başkan adayının üçünün de yönetim kurulu listesi belli. Şimdi açık söyleyeyim. Ali Koç'un yönetim kurulunu artık ezberledik. Ama ezberlemesek de ben size şu kadar anlatayım arkadaşlar. Ruşen Çetin ismini zaten Aziz Yıldırım döneminden hatırlarsınız. Ahmet Ketenci'yi de yine hatırlarsınız. Burak Çağlan Kızılhan daha yeni bir isim. Genç bir arkadaş. Onu da biliyorsunuz artık, ezberlediniz. Hani Fethi Pekin, Hulusi Belgü. Zaten Hulusi Belgü bir nevi sosyal medya fenomeniydi. Kimse kızmasın bana, yanlış anlamayın diye söylüyorum. Hüseyin Bozkurt, e, Korkut Nedim Keçeli var. Hakan Safi, Mustafa Hakan Safi. Allah razı olsun, Kerem Aktürkoğlu transferinde çok ciddi bir katkısı oldu. E Mustafa Kemal Danabaş'ı zaten biliyorsunuz. Lan yönetiminde bu kadar Mustafa olan bir takım nasıl şampiyon olamaz ya? Demek ki Mustafa'larda değil sorun. Sorun başka isimlerde. Şimdi Özgür Özaktaş'ı biliyoruz ama Özgür Peker e, Kiğılı'yı ekleyecek diyordu. Kiğılı ve kimdi o? Nezih Barut. Hüseyin Bozkurt var. Nezih Barut ismi ben mi göremiyorum?
Allah Allah. Ya dikkatimden kaçıyor ya ben göremiyorum. Nezih Barut ismi, Özgür Peker ismi, bir de Abdullah Kiğılı ismini yönetime eklemek istiyor Ali Koç diye haber yapmıştı Sercan Hamzaoğlu. Açık söyleyeyim şu liste, ya bu üç listeyi görünce bir şey söyleyeceğim ama önce şu haberin başlığını okuyayım. Ali Koç'un yönetim listesi diye. Şimdi eğri oturalım doğru konuşalım. Bu listeye alınan isimlere bakıyorum. Diğer isimlere bakıyorum. Yani hem Ali Koç'unkine hem diğerlerine bakıyorum. Şahsi fikrimi söyleyeyim. Bana kimse darılmasın olur mu? Şahsi fikrim üç başkanın da aday listesine göre Ali Koç yüzde altmış bir altmış iki oy alır. Minimum yüzde altmış bir alır. Sadettin Saran minimum yani yüzde otuz alır. Hakan Bilal Kutlualp de yüzde sekiz ya da yüzde dokuz alır. Bu benim şahsi fikrim. üç başkan adayının üçüne de saygılıyım. Ali Koç'un gitmesini isteyen bir başkan, yani bir düşünce içerisindeyim. Ama size sonucu söylüyorum arkadaşlar. Hocam sen de Ali Koççu musun, Ali Koç düşmanı mısın? Ben Ali Koç'un gitmesini istiyorum diyorum. Hani bu cümlemden beni Ali Koççu ilan eden kişinin beyni meyni yoktur. Aldırmıştır. O şekilde yaşıyordur. Onu da söyleyeyim yani. Bir, bir ara şeyde kanalımıza troller geliyordu. Üstünde Fenerbahçe forması falan var ki abi hangi takımsın falan diyorlardı. Bu da ona döndü yani. Ya ben şu listeyi görünce açık söyleyeyim. Ali Koç yine başkan seçilecek. O yüzden de artık bir şeylerin sürecinin hızlanması lazım. Teknik direktör bugün açıklanacak ama ne zaman? Bu arada Aziz Yıldırım, Aykut Kocaman bir araya geldi. Şimdi Aziz Yıldırım, Aykut Kocaman bir araya geldi deyince insanın aklına ne geliyor? Acaba diyor. Yani acaba. Şimdi bir de bir şey söyleyeyim. Bunu burada ilk defa açıklıyorum. Bazı şeyler kesişmiş. Christian Baroni, Gökhan Gönül boşuna gelmediler İstanbul'a. Yani Gökhan Gönül de başı sağ olsun. Geçenlerde kayınbabasını kaybetti. Ee, sevgili Hatice yengemizin de başı sağ olsun. Gökhan Gönül ve Christian Baroni İsmail Kartal'ın ekibinde olması hedeflenen isimler. Musa Sow falan da gelmiş şehre. Ben dedim herhalde Musa Sow da dahil bu gruba dedim ama yok, Musa Sow e, düğünde yer almış arkadaşlar. Deniz Sarıtaç'ın düğünü. Hani doğru mu Samet'ten sonraki e, şey Deniz Sarıtaç biliyorsunuz. Bir Alex de Souza eksik. Geri kalan hepsi gelmiş. Yani Musa Sow, Christian Baroni, ne bileyim Atıf Şeyşu falan da yer almış düğünde. Şener Özbayraklı falan da vardı. Hayırlısı. Şimdi niye bunu konuştuk? Fenerbahçe için sürpriz iddia Zinedine Zidane diye dün ortaya attılar. Bakın arkadaşlar. Fenerbahçe bu transfer döneminde çok yönlü bir harekete girişti. Nedir o hareket? Eğri oturup doğru konuşma hareketi. Nasıl yani? Nasılsa şu arkadaşlar.
Bizde herkes her duyumu paylaşır bir hale gelmişti. Bakın mesela bana bazen diyorlar ki sen Ali Koç düşmanısın. Ben Ali Koç düşmanı falan değilim. Ben Fenerbahçeliyim. Beni ne Ali Koççu ilan edin ne Ali Koç düşmanı ilan edin. Ben ikisi de değilim. Ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe menfaatlerine aykırı mı davrandı? Ali Koç'un babası, anası hiçbiri benim kadar şey yapamaz. Tepki veremez. Ben daha beter tepki veririm. Fenerbahçe lehine mi hareket etti? En fazla ben överim. Nitekim Hakan Safi. Lan adam otuz beş milyon euro cebinden para vermiş. üç tane zibidi çıkmış. Yok efendim ee, neydi onun adı? Şu kadar para verilir mi? Yok efendim dalga geçtiler. Yok efendim şunu yaptılar. Yok efendim bunu yaptılar. Ya arkadaş adam otuz beş milyon euro para vermiş. Bak sevin, sevmeyin, Ali Koç düşmanı olun, olmayın umurumda değil. Bak otuz beş milyon euro paradan bahsediyorum. Sadece bunu söyleyeyim. otuz beş milyon euro. otuz beş milyon euro parayı veren adama ben teşekkür ederim. Bunu ettim diye enteresan tepkilerle karşılaşıyorum. Ulan otuz beş milyon euro. Vicdansızlar. Allah razı olsun. Yine aynı şekilde bir başkası bir başka bir şey yapsa onu da konuşurum. O da ayrı bir olay. Farklı bir olay. Ama ben size şunu belirteyim. Zinedine Zidane'a gerek yok. Yani, yani niye gerek yok? Sadettin Saran da Hakan Bilal Kutlualp de Ali Koç'a başkanlığı hediye etmişler. Şimdi Ali Koç eğer listeler sıkıntılı olsaydı diyecekti ki böyle böyle. Bak kulüpten de dediğim gibi veriler sızmıyor dışarı. Bayağı dikkat ediyorlar. Benim, benim bildiğim Ali Koç İsmail Kartal'la anlaşır. Yardımcılığında da dediğim gibi hani Christian Baroni, Gökhan Gönül gibi isimler bendeki verilere göre böyle. Belki ben yanılıyorumdur, bilmiyorumdur. Olabilir, insanlık hali. Ee, ama benim bildiğim Ali Koç İsmail Kartal'ı açıklar. Çünkü seçimde kaybedeceği bir durum yok. Böyle bir liste karşısındayken seçimi kaybetmez. Ha bana soracak olursanız aklımdakini de söyleyeyim. İsmail Kartal gelsin. Yardımcılığına da Edin Terzic'i alsın. Hocam ne saçmalıyorsun sen? Edin Terzic Şampiyonlar Ligi şunu gördü, finali gördü, bunu gördü. Sen ne diyorsun hocam? Akıl var, mantık var. Tamam, Nuri Şahin gelsin yardımcılığına. Hocam Nuri Şahin Dortmund'u çalıştırdı, şunu yaptı, bunu yaptı. Hayır. Nuri Şahin futbolu bırakır bırakmaz teknik direktörlüğe soyundu. Yanlış yaptı. Sonra gitti kariyer planlamasını rezil etti. Yani Edin Terzic'e bakın arkadaşlar. Borussia Dortmund yardımcı antrenör, geçici teknik direktör, teknik direktör, teknik direktör.
Yani Terzic Dortmund'da. Zinedine Zidane sadece Real Madrid'de. İşin içinde bir yanlışlık yok mu sizce de? Hocam Nuri Şahin gelmez Galatasaraylı bilmem neli. Ya ister Galatasaraylı olsun ister Beşiktaşlı olsun. Beyni çalışıyorsa gelmesi lazım. Alın Nuri Şahin'i. Ya Antalyaspor futbol şube sorumlusu olarak, işte takım sorumlusu olarak doksan iki maça çıkartmış. bir kırk dokuz puan ortalaması. Borussia Dortmund'da yirmi yedi maç bir kırk sekiz puan ortalaması. Bakın sıçrayışı yapmamış. Evet belki futbol bilgisi çok güzel ama sıçrayışı yapmamış. Getirin Nuri Şahin, İsmail Kartal'ın yardımcısı. Kaçınız kabul etmezsiniz? Hiç olmadı. O ayarda tam sıçra yapma, sıçrama yapmamış potansiyelli ismi alın. Hem İsmail Kartal hem camiamıza faydası olsun. Derim ben. Yani ben Zidane'ın falan geleceğini zannetmiyorum. Adam işi garantiledi. Bu saatten sonra da kimseyi de getirmez. Benden de söylemesi. Ha bunu Ali Koç'a kötülüğümden söylemiyorum. Ali Koç bence akıllanmıştır. Mimovic gidiyor. E, Pafos'a gidiyor. Pafos ve Fenerbahçe Mimovic'in kiralık transferi için anlaşma sağladı. Ertan Süzgün'ün haberine göre Güney Kıbrıs ekibi kiralık transfer için Fenerbahçe ile anlaşma sağladı. yirmi yaşındaki futbolcunun geleceğine kısa süre içerisinde resmiyet kazanması bekleniliyor demiş. Güncel piyasa değeri üç buçuk milyon euro. iki bin yirmi dokuz yılına kadar sözleşmesi var. E bir proje oyuncusu. Bakalım bu proje ne şekilde sonuçlanacak? Bunu da birlikte izleyeceğiz artık. Yani yani hayırlı olsun diyelim ya. Fenerbahçe Ederson'a kavuşuyor. Nasıl yani hocam? Ederson'u biz almadık mıydı? Aldık da tekrar kavuşuyoruz. O kadar güzel gelişi var ki tekrar gönderip tekrar alıyoruz. Türkiye'ye geliyor hem de Ederson. Hocam dalga geçme. Aldık ya biz. Bizi ürkütme hocam. Almadık mı yoksa? Hocam Şampiyonlar Ligi'nde şeyde U E F A'da bilmem neyde oynayabilecek mi hocam? Avrupa'da Konferans Ligi ya arkadaşlar. Ee, veda etmek için City'ye veda etmek için İngiltere'ye geri dönmüştü. Cumartesi günü akşam saatlerinde İstanbul'a gelecek. Pazar gününden itibaren de takımla çalışmalara başlayacak diye haber verildi. Bugün itibariyle takımla çalışmalara başlayacak. Hayırlı olsun. Fenerbahçe'de rota yeniden Kostic. Rota yeniden oluşturuluyor. Sövme belirtileri. Bozuk satı. Ne Kostic'i ya. Fenerbahçe Juventus forması giyen Filip Kostic'i yeniden kadrosuna katmak istiyor. Kim istiyor? Kim ya? Ya hanginiz istiyor? Hatırlan yerine. <laughs> Nereye kadrosuna katmak istiyorum? Allah'ın adamları. Be, Djiku'nun gitmiş olduğu bir senaryoda Fenerbahçe kadrosunu ya ellerimle işledim ya. Bak bu kadroyu ellerimle yaptım. Yani bir beğenirseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Allah aşkına bakın, beyazlar yabancılar. Sarılar da Türkler haliyle. Gönül ister ki bir mevkide, yani iki mevkide ikisi de Türk, yani ikisinden dört tanesi de Türk olsun diye. Ama olmadı. Hani Kerem Oğuz, Nene İrfan Can Kahveci gibi düşünün.
En azından bu şekilde. Hani Asensio'yu da kanada atarım diyen var. Talisca'yı da atarım diyen var. Ben bu şekilde yazayım da siz gerisini anlayın diye söylüyorum. Şimdi buraya baktığınız zaman Kostic'i nereye getirmeyi düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ha şunu söyleyeyim. Bir dakika. Talisca liste dışında kalmış olur. Talisca'yı gönderirsin. Dersin ki Asensio, Asensio'nun yedeği İrfan Can Kahveci, ben İrfan'ı on numarada oynatacağım. Solda Kostic, Kerem Aktürkoğlu, sağda Dorgeles'den Oğuz Aydın oynatacağım dersin. Bir şey diyemem ona. Onun dışındaki hiçbir senaryo mantıklı değil. Fenerbahçe Kostic'i yeniden kadrosuna katmak istiyormuş. Doğru değil bunlar. Bendeki verilere göre doğru değil. UEFA listesi tamamlandı. Süper Lig rotasyonunda kullanmak için Kostic'i takip etmeye başladı diyor. Hani iki bin yirmi altıda sözleşmesi bitecek. Fenerbahçe'de oynamak istediğini vurgulamış. otuz beş maç iki gol dokuz asist o kısır futbolda. Ama bir şey diyeyim mi size? Kostic bizde aslında iş yapar eğer becerebilsek ama o zaman bu zaman değil. Geçti o zaman. Onu da söyleyeyim. Beşiktaş'ta Cengiz Ünder bekleyişi. Allah Allah. Daha hala gitmemiş mi ya? Yani benim bildiğim gitti de. O yüzden söylüyorum. Ama idmanda yer aldı herhalde ya. Bak şimdi internete giriyoruz. Fenerbahçe org yazıyoruz, tamam mı? Birlikte. Eğer birlikte yazmazsak siz ayrı yazarsanız ayrı dünyaların insanları oluruz. Şimdi hazırlıklar sürüyor. Dün on üç otuz üçteki görseller. Şimdi görsellere bakıyorum kimler var idmanda. Talisca var. Bariz bir şekilde belli. Levent Mercan, Fred, Oosterwolde, Cenk Tosun, Asensio, Talisca, yine Oosterwolde. Ee, genç kalecimiz adı aklıma gelmedi. Engin Can Biterge olması lazım. Ee, başka Tarık Çetin, Becao, yine Oosterwolde tek, Asensio, Fred, Bartu Elmas, Oosterwolde, başka yok. Cengiz Ünder yok yani. Bir gün önceki yani cumartesi günkü idman görsellerine baktığınız zaman şey cumartesi diyorum, özür dilerim. Cuma günküne baktığınız zaman Cengiz Ünder var idmanda. Ama cumartesi günkü idman görsellerinde yok. Allah sonumuzu hayır etsin arkadaşlar. Fenerbahçe bekleme modunu açtı diyor. Sergen Yalçın çok istiyor. Belirsizlik sürüyor. Şimdi beni yanlış anlamayın. Ben Fenerbahçe menfaatleri için her zaman doğru konuşmaya çalışan bir insanım. yirmi sekiz yaşında yedi buçuk milyon euro piyasa değeri var. O sıçrayışı yapabilir mi? Kendine tekrar gelebilir mi? Gelebilir. İyiye gidebilir mi? Gidebilir. Kötüye gidebilir mi? Onu da yapabilir. O zaman ne olacak? O zaman şu olacak arkadaşlar. Cengiz Ünder'i ya biz iyi bir paraya göndereceğiz. Diyeceğiz ki arkadaş bonservisi şu, ver al. Ya da Diyeceğiz ki arkadaş bonservisinin yüzde ellisi şu kadar. Verin alın. Oynarsa ikimize de kar olur. Oynamasa ikimize de zarar olur. Yani bunu da söyleyeyim. Ben e, bu kadar söyleyeyim size. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Onun dışında bazı şöyle küçük küçük notlarım vardı. Onları okuyayım arkadaşlar müsaadenizle. Şimdi herkese bir soru sorayım. Vitor Pereira, Jorge Jesus, Jose Mourinho falan gelip niye üçlü oynattı? Hiç düşündünüz mü? Niye üçlü oynattı? Bu isim, bu, yani bu büyük isimler. Ligin dominasyonu mu bu? Hani bu şekilde mi anca alt edilebilir bu lig? Kendi aralarında mı anlaştılar üçü de? Gelen gidene mi söyledi üçlü oyna üçlü oyna diye? Tazminat mı almak istediler? Kadroları mı kötüydü bu? Hani kadroları mı kötü buldular? Ondan mı üçlüye döndüler? İnadına mı yaptılar? Rakipler bunlara el altından para verip böyle mi oynat dedi. Ki mesela Jorge Jesus hep dört dört bir üç iki oynatırken bir Galatasaray maçına gitti. Galatasaray Beşiktaş maçını izledi. Geldi üçlüye döndü. Ve insanlar tabii ki bir milyon tane söylenti çıkarttı. Acaba çapları mı bu kadardı diyorum. Ya da Ali Koç mu emretti üçlü oynayın diye. Bu soruyu bir düşünün ya. Tamam, bu soru kritik bir soru. Ben bu soruyu çok merak ediyorum. Siz de cevaplayın. Hani A milli kadın basketbol, şey kadın voleybol takımımızdan övünüyoruz. Basketbol takımıyla övünüyoruz. Hepsi tamam, okey. Ama biz asıl neyle övünmemiz lazım? Fenerbahçe'yle. Yani birisi yeniden Kostić diyor. Birisi bir şey diyor. Ya Kostić değil, bize sekiz numara lazım. Salih Özcan Dortmund'un Şampiyonlar Ligi kadrosunda yer almadı. Salih Özcan'ı Fenerbahçe'ye ister misiniz? İsterim diyen de çıkacak, istemem diyen de çıkacak. Bir şey söyleyeyim mi? Transfer market değeri dört milyon euroya düşmüş. yirmi yedi yaşındaki oyuncu. Bakın Türk milli takımıyla yirmi üç maça çıkmış. Sonrası yok. Salih Özcan zamanında çok büyük bir hata yaptı. Çok. Köln'den Dortmund'a beş milyon euroya gitti. Orada rotasyon oyuncusu olmayı tercih etti. iki bin yirmi iki yılında. İşte orada o tercihi yapmasa, Türkiye'ye falan gelse o sıçramayla uçabilecekti. Ama şu aşamada sadece dört dakika oynatılmış bu sezon. Bir de beş milyon euro istiyorlar. Bak sözleşmesini fesheder. Galatasaray'a giderse üzülmem açıkçası. O kadar yetenekli bulmuyorum. O yüzden Fenerbahçe'ye de istemiyorum. Ankaragücü Başkanı Ercüment Tekin kulübün mahalle kasabına sekiz milyon T L borcu olduğunu söylemiş. Ankara Gücü en pahalı transferler yazıyorsunuz Google'a. Ee, en pahalı satışlar da çıkıyor. Mesela Fenerbahçe sayesinde Lamine Diack diye bir futbolcu en pahalı ikinci satışı iki milyon euro. Zamanında da Hasan Şaş'ı beş milyon euroya Galatasaray'a satmışlar.
Yani bu satış en pahalı yedi transferinden birinci transferi kim sizce arkadaşlar? Bir düşünün bakalım. Çok beklemeyin. Olimpio Morutan üç milyon euro Galatasaray'dan aldıkları futbolcu. Yani Ankaragücü tarihinin en pahalı transferi. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda. Ondan sonra da Ankaragücü düştü. Bir daha da gün yüzü görmüyor. Transfer market değeri bir milyon dokuz yüz otuz bin euro. Yani anlatabiliyorum değil mi arkadaşlar ne demek istediğimi? O yüzden kimseye de ben üzülmem açıkçası. Morutan'ın transfer marketine girin. Orada zaten üç milyon euro yazıyor. Galatasaray'dan Ankaragücü'ne. Sonra Ankaragücü Pisa'ya kiralıyor. Kiralıktan geri dönüyor. on sekiz Temmuz iki bin yirmi beşte Arias kulübüne gidiyor. Kaça gittiği belli değil. Hadi buyur. Ve Galatasaray üç milyon euronun üstündeki satışından da yüzde elli pay alacak diye gitti Ankaragücü'ne. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Tamam mı? Başka hiçbir şey söylemiyorum. Umurumda da değil. Dediğim gibi Salih Özcan'ı ben istemem açıkçası. Sercan Hamzaoğlu diyor ki Djiku'yu yolla, Merih Demiral'ı al. Açılan yabancı kontenjandan bir tane sekiz numara al. Mükemmel takım abi. Ben de çalıştırmak isterim o takımı diyor. Şimdi ben yanlış bir cümle kurmak istemiyorum ama bendeki ekrana bakın arkadaşlar. Bendeki ekranda hani Djiku'yu satsan yerine Merih Demiral'ı alsan değişen bir şey oluyor mu? Hiçbir şey değişmiyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Ha Becao'yu satıp Merih Demiral'ı alsan evet bir kontenjan açılıyor. Kabul. O kontenjan Merih Demiral olur mu? Olur. Mantıklı. Okey. Niye olur? Onu da söyleyeyim. Bizimki biraz milliyetçi olduğu için orada biraz ters tepti bu milliyetçilik. İstemiyorlar biraz da. Ee, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani Merih Demiral ihtimali var. yüzde bir bile olsa var. Yalan söylemeyeceğim. Ama şu aşamada olur mu? Şu aşamada zannetmiyorum. Açık söyleyeyim onu. Şu aşamada zannetmiyorum. Ha Becao gidip Merih Demiral gelsin ister misin? Sonuna kadar isterim. Yani Çağlar bile gidebilir. Ama Merih Demiral gelme ihtimali biraz zor. Bu gidişte de çok çok ilginç bir şekilde zor yani. Umarım herkes ne demek istediğimi anlamıştır. Neyse hakkımızda hayırlısı olsun. Ama Merih Demiral isminde boşuna bu kadar defalarca konuşmadım.
Bir şeyler var. Ha, somut değil yeterince ama bir şeyler var. Bunu özellikle söyleyeyim. Ee, Salih Özcan'da bir şey yok. Djiku açıklanmasını bekliyorum. Yani Djiku'nun niye açıklanmadığı Rus ekibi falan. Yani onu da çözemedim. Cengiz Ünder yolu açık olsun. Mimovic'in yolu açık olsun. Zaten bendeki kadroya dikkatlice bakın arkadaşlar. Ne Cengiz Ünder var, ne Mimovic var, ne Djiku var. Zaten söylediğim şeylerdi. Kostic'i de ben beklemiyorum. Siz de beklemeyin. Saygılar arkadaşlar. Herkese mutlu pazarlar diliyorum. Görüşmek üzere.